Onun için hani biz böyle çok konuşuruz çocuklarla ilgili. Hani biz aslında biliyor musunuz hayalimizdeki rehabilitasyon merkezini yaşatıyoruz aslında, biliyor musunuz? Biraz işte mücadele ediyoruz ama oluyor.
Tam hayal demişken gene döneceğim de. Bir anne olarak sizin hayaliniz var mı? Mesela çocuğunuzla ilgili. Bunu dramatik soru olarak algılamayın çünkü o noktaya gitmek istemiyorum.
Hayalim.
Ya şöyle olsa çocuğum,
Hayalim yani herkesin çocuğumun farkında olması.
aynen, evet.
Yani yani kendini ifade edebilmesi en başta o yani. Hani konuşup mesela anne benim karnım acıktı demesi.
Bir de şu var, şu da olmalı onun içinde. En azından onunla bir tatile gitme.
Yani
Mesela çocuğun da hayali var. Her ne kadar dediğimiz gibi zihinsel engelli, otistik olsa aynı zamanda onun da hayalleri var.
tabii tabii ki tabii.
Onun kendi dünyasında hayalleri yok mu?
Mesela banyo olmayı çok sever. Ben her gün isterim ki onu banyo yapayım mesela. Çok sever, çok mutlu olur.
Müziği çok seviyorlar hepsi.
Müziği, banyoyu onları çok seviyor benim çocuğum.
Düşün yani o çocuğun bir müzik odası olsa, oturduğu odasında kendine ait müzik.
Müzik. Evet. Şimdi mesela burada yatıyor ya benim çocuğum. Başında radyosu. Onu yani şey yaptıkça mesela yatakta yatıyor bazen bu tarafa bile dönebiliyor başı yatağın içinde. O kadar mutlu oluyor yani. O mutlu olunca zaten ben de mutlu oluyorum.
Siz onun gözlerinin güldüğünü hissettiğiniz zaman doğal olarak yürekler gülüyor değil mi?
Tabii ki. Ama şimdi tabii ki ama mesela ben nasılsın oğlum iyi misin dediğim zaman bana tepki vermiyor ama bir Nurten Hanım sorsun ona o gözün içine bakıyor böyle.
Siz daha farklı, güzel bir şey.
Çırpınıyor. <laughs>
Öyle yani öyle şey oluyor. Ben o zaman daha çok mutlu oluyorum. Çok mutlu oluyorum.
Oğlunuzdu değil mi?
Oğlum evet.
Tabii gözlerinin içi güler. Güzel hatundan anlıyor.
Halim'in en büyük şansı Arzu. Arzu kendisini 7 yıldır tanıyorum. Hiç depresyona bırakmadı.
Hiç ben hiçbir zaman
Ama
Maşallah diyelim.
motivasyonunu hiç kaybetmemiş.
birçok anne dikkat ediyorum.
Ama çok mücadele ediyor değil mi bu
Nurten Hanım da.
Çok çok.
konuda?
Hep gülümser, hep
Çok
Maşallah.
neşelidir, hep hareketlidir.
Hep gülsün öyle.
Ben ona Zeyna diyorum zaten. Çok güçlü çünkü maşallah.
teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yani Halim'in en büyük şansı o.
Sağ ol.
Eğer Halim böyle depresyonla düşmüş, çok böyle nasıl desem bitkin bir annenin elinde olsaydı belki şu anda yaşamıyor olabilirdi.
Önceden de şey böyle çekyatta yatıyordu önceden. Çekyattan düşüyordu benim çocuğum. Çekyatta çünkü dönebilen bir çocuktu önceden. Düşmüştü. Oğlum dedim nasılsın iyi misin? Anne ben hiç iyi değilim dedi. Böyle bir cümle kurdu.
O
Kaç sene önce evet o çok şaşırttı bizi.
ufak bir mimik ya da jest sizi mutlu ediyor.
Yani aynen.
Ne güzel bir şey değil mi?
Aynen çok onu unutamıyorum yani aradan 6-7 sene o civarlarda geçti. Hala onu unutamıyorum. Oğlum dedim nasılsın iyi misin? Anne ben hiç iyi değilim.
Böyle bir şey çıkarttı ağzından.
Peki şöyle söyleyeceğim. Şu an öyle bir imkan olsa, başbakan burada oturuyor olsaydı mesela ne söylemek isterdin? Çocuğumla ilgili çok güzel bir şey.
Başbakan bak.
Yasal olarak ya da maddi olarak ne söylemek isterdin?
Yani yani bütün yani o çocukları sevmesini, daha çok ilgi göstermesini çok isterdim derdim.
Yasaları düzeltin derdin değil mi?
Evet, evet,
Daha iyi, daha çaba sarf edin.
Ben onu hep söylüyorum.
evet.
Ben diyorum ki başbakan benim izlediğim kadarıyla çocuk seviyor. Özürlüleri de ilgisi var.
Sevsin yani.
Tabii ki.
En başta sevgi zaten.
Şimdi ben diyorum ki yarım saat şöyle başbakanla bir baş başa kalsam, bir konuşsa, bir anlatsam şu kadınların yaşadıklarını, ben inanıyorum ki doğru bilgi gittiğinde kesinlikle doğru çözümler olacaktır.
Hani biz ne yiğidi öldürelim ne de hakkını yiyelim.
Evet.
Ben yeni Milli Eğitim Bakanı'ndan da umutluyum sanki.
Çok, evet, çok güzel. Çünkü Türkiye'de bir ilke imza atıldı biliyorsunuz. İlk Özürler Koordinasyon Merkezi İstanbul'da kuruldu. Şimdi bütün ilçelerde mevcut. Aslında bu tamamen Başbakanın inisiyatifiyle kurulan bir şeydi. Dileriz ki onlar daha fazla gelişsin, daha fazla şeyler yapılsın.
Evet.
Anne olarak son ne söylemek istersin? Son beş.
Burada olmaktan çok mutlu oldum.
Biz çok mutluyuz ve izleyenler çok mutlu olacaklar, inanıyorum.
Çok yani sesimizi yani bir yerlere duyurabilmek, mesajı vermek çok yani çok güzel bir şey. Çok teşekkür ederim.
Evimize gelmiş gibi hissettiniz mi?
Hissettim.
Burası sizin eviniz diyor. Bu programda öyle olsun istiyoruz.
Aynen. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
O yüzden de sıcak atmosferde karşılamak istedik.
Çok teşekkür ederim.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Çünkü önemliydi sizin gelmeniz.
Sağ olun.
Duygularınız, yüreğiniz çok önemliydi. Bunu gördüm.
Çok sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Arzu Eren.
Yok, Arzu Özdemir olacak.
Evet. Arzu Eren olarak bana gelmişti.
He.
Dolayısıyla fark etmez.
Olsun. Yok, Halim Eren oğlumun ismi ya, oradan kalmıştır Nurten
Önemli değil.
Evet, evet.
Hanım'a.
Burada önemli olan bir engelli annesi ve Arzu olarak gelmek çok güzel.
Önemli değil. Tabii. Tabii. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Nurten Hocam, bir psikolog olarak siz kısaca yasal anlamda, yaşamsal anlamda neler söylemek istersiniz engellilerle ilgili ve kurum ve son mesaj. Son mesaj derken hemen sınırlamayın, özellikle almak istiyorum. Ondan sonra veda edeceğiz.
Öncelikle hastane, ya benim bir hayalim var.
Alalım.
Engelli hastaneleri kurulsun istiyorum ben bu ülkede. Çünkü o bizim devlet hastanelerinde o karmaşa içinde zaten kendilerini ifade etme güçlüğü yaşayan bu insanlar, zaten o çocuklarıyla topluma girerken çok büyük sıkıntı yaşayan bu insanlar çok eziliyorlar. Sağlık kurulu raporu alırken bu insanlar bu kadar çok yıpranmasınlar. İlk isteğim bu. Yani öyle bir şey olsa ki şimdiki rehberlik araştırma merkezleri yerine hani içinde bir doktoru, bir nöroloğu, bir psikiyatrı, bir klinik psikoloğu, öğretmeni, her şeyin bulunduğu engelli o girdiği zaman ya da çocuğunda engel var mı yok mu merakını gidermek isteyen bir aile girdiği zaman hani bir kapıdan bütün işlemini halletsin ve gitsin.
Yani o kadar zor şeyler yaşıyorlar ki bir de bu bürokrasiyle uğraşmasınlar istiyorum.
Aynen.
Özellikle sıkıntı şu, engelli bir çocuğun hastaneye gitmesi.
Tabii ben
Zaten engelli mevcut koşul
evet.
Çok zor, çok zor,
içerisinde problemi var.
Asansör
Bir de orada
çok zor,
bekliyoruz biz.
problem yaşamış olması
Kapıda
çok zor,
çok kötü.
asansör bekliyoruz. Yani hep dolu asansörler, hiç müsaade bile etmiyorlar bize
çok zor,
Evet.
asansörlerde.
çok zor.
Nurten Tozkoparan psikolog. Ama aynı zamanda dünya güzeli bir insan diyoruz.
Teşekkür ederim.
Programa bizi kırmayıp zor şartlarda geldikleri için izleyenlerimiz adına, Engelliler Camiası adına çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın, eksik olma. Teşekkür ederim. İdealizmini hissettiğim için buradayım.
Sizi her zaman yanımızda istiyoruz, öyle kaçamazsınız. Her zaman. Canım sıkıldı, kafam bozulduğu zaman programla ilgili de arayabileceğim. Bu kapı olarak gördüm.
Ben sizi kurumuma bekliyorum. Alın kameralarınızı gelin.
Mutlaka, mutlaka geleceğiz.
Beni değil onları dinleyin.
Mutlaka bunu da yapacağız. Söz dedik ya, söz sizin. Bir de sözümüz var programın ismi zaten, değil mi? Bu söz sizin olacak.
Evet.
Teşekkür ederim.
Arzu Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Hocam bizi
Onların size söyleyecek çok sözleri var çünkü.
mutlaka inanıyorum onu paylaşacağız. Başka bir programda onu paylaşacağız.
Tamam. İnşallah.
Ümit ediyorum ki yaptığımız program adresine, yerine ulaşır.
İnşallah.
Tüm engelli camiası da bizi her zaman bağırlarına, yüreklerine bastılar. Basmaya devam ederler. Her zaman sizlerle birlikte olacağız. Siz de bizle birlikte olacaksınız. Ne iyi ettiniz de geldiniz diyorum.
Sağ olun.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz ama sefayla gidin.
Teşekkür ederiz.
Mutlu gidin istiyoruz.
Çok sağ olun.
Programdan çıktıktan sonra şunu da söyletmediler demeyin. Lütfen, bu program sizin demiştim.
Diyeceğim.
Teşekkür ediyorum. Bu sözü de aldık. Onun için gene geleceksiniz. Sevgili dostlar, her hafta cuma saatleriniz 20'yi gösterdiğinde Sözümüz Var'la karşınızdayız.
İnşallah.
Bendeniz Ali Aydın, programı hazırladım, sundum. Konuklarımız da güzel katkılarını sundular. Çok çok teşekkür ediyoruz. Haftaya cuma günü bir başka konu, bir başka konukla gene burada olacağız. Ama konumuz gene aynı olacak. Siz de aynı yerinizde olun. Bizden ayrılmayın. Haftaya gene buradayız.